Merhabalar, Ev dekorasyonunuzu yenilemenin 10 Yolu isimli video serimin sanırım 7. <laughs> videosuna geldik. Sona doğru yaklaşıyoruz. Covid sırasında evinizde ve sonrasında tabii ki evinizde kendi başınıza yapabileceğiniz bazı öneriler verdiğim bu video serisinde daha önce kulp değişimi, çekmece takmak ve bir sürü yeni öneri vermiştim. Onları zaten önceki videolarımda görebilirsiniz. Sonlara yaklaştıkça daha güzelleri de gelecek. Şimdi bu yeni videomda yine mutfağınızdaki bir alanı nasıl değerlendirebileceğinizle ilgili bilgi vereceğim. Şişelik kullanarak. Şimdi nasıl olduğuna bakalım. Şimdi şöyle, burada tabii <laughs> bizde tam mutfak olmadığı için gösteremiyorum. Genelde evimizde özellikle evye altında şu şekilde kapaklar oluyor ve evye aşağı doğru geldiği için de bir boş alan oluyor ve atıl bir alan oluyor. Şişeler yine konuyor oralara ama orada bayağı atıl bir alan oluyor çünkü dipte kalıyor şişeler, zeytinyağları ve diğer ürünler. O yüzden de kullanılamıyor. Onu değerlendirmek için aslında bu videoyu çektim. Şişelik kullanarak o ölü alanı yeniden işlevsel hale getirebilirsiniz ve en dibine kadar kullanabilirsiniz. Ama tabii bunu yapabilmeniz için neye dikkat etmeniz lazım, ben onu anlatayım. Şimdi tabii bunun için önce yerinizin ona uygun olması lazım ve ölçü almanız gerekiyor. Çünkü arkaya kadar gittiği için o koyabileceğiniz alanın boşluğu nedir? Önce enini ölçeceksiniz. Diyelim şu şekilde ölçtünüz. Şöyle göstereyim. 20 santimlik diyelim boşluk var. Bu şişeliklerin zaten modülleri 14 santim gelen var, 11 santim gelen var, 20 santim gelen var. O şekilde kullanabiliyorsunuz onları. Hani enini ölçeceksiniz önce. Sonra yükseklik. Arkaya kadar mesela şu şekilde baktığınızda bunların yükseklikleri 48, 49, 50 santim diyelim. 50 santim gibi gelir. Eğer sizin yükseklikte onun çalışmasını engelleyecek bir şey varsa 50 santim yüksekliğe kadar yine kullanamazsınız. Son dikkat etmeniz gereken şey de şu şekilde bakacağınız derinliktir. Derinlik arkaya kadar gidebilmesi için 50 santimdir bunların fix derinliği. 50 santim minimum yeriniz olmalı. O zaman bu şişeliklerden birini rahatlıkla orada kullanabilirsiniz. Yalnız dikkat etmeniz gereken bir şey daha var. Şimdi normalde bunlar gördüğünüz gibi önden takılan kapaklarda beraber kullanılıyor. Onlarda bir sıkıntı olmuyor. Fakat sizin tabii böyle bir kapak takma şansınız veya yapma şansınız yok. Şimdi ben kendi başınıza yapabileceğiniz şeyleri anlattığım için. Kapak şu şekilde yana doğru açılan kapağınız olacak orada. Mümkünse kapağın olmadığı tarafa rahatlıkla takabilirsiniz. Fakat kapağın olduğu tarafa takmak zorundaysanız şöyle göstereyim. Mesela buraya bir şey taktığınızda, ray taktığınızda bu ray dışarı doğru çıkmaz. Çünkü şöyle bir çıkıntı yapar kapak. O yüzden de çıkmaz. Sizin bunun altını bir şekilde bir rondeleyle şeyle beslemeniz lazım. Bir plastik parça olur, rondele olur, bir çıta olur. Onunla besleyip biraz daha buraya aldığınız zaman ondan sonra rahatlıkla zaten şey dışarı çıkar çekmece rayınız. Hani alırken bunu yapıp yapamayacağınıza bir dikkat edin. Yani çok zor bir şey değil. Elinizden geliyorsa rahatlıkla takarsınız. Hani bunu takabilecek insan zaten şuradaki çıkıntıdan bahsediyorum.
Hani bunu takabilecek insan onu da rahatlıkla besleyebilir zaten. Ama ben sizi uyarayım, sonra <laughs> kulaklarımı çınlatmayın olmadı diye. Bunu taktıktan sonra yerine gerçekten de çok önemli bir yer kazanmış olacaksınız. Çünkü bu ürünler sonuna kadar gelir gördüğünüz gibi. Ve bütün içine koyduğunuz şeyleri rahatlıkla görebilirsiniz. Şişeleri, kavanozları, <laughs> zeytinyağlarını veya bulaşık şeylerini, deterjanlarını. Ve bayağı bir yer elde etmiş olursunuz bu sayede. Aynı zamanda hırdavatfırsatı.com'da satılan bu şişeliklerin kalitesi de çok iyi. Krom kaplaması da çok iyidir. Çünkü piyasada çok kötü ürünler var gerçekten. Kısa zamanda kaplamaları çıkıyor. Bu ürünlerde öyle bir sorun da yaşamazsınız. Çekmece rayları da çok kalitelidir. Onda da bir sıkıntı yaşamazsınız. Bu şişeliklere de en uygun fiyatlarla, çekmece rayları da değişiyor bunların. Bütün çeşitlerini hırdavatfırsatı.com online satış sitesinde bulabilirsiniz. Ve hemen kullanmaya başlayabilirsiniz. Ayrıca bundan sonra gelecek videolarımdan da haberdar olmak istiyorsanız kanalıma abone olabilirsiniz. Yakında daha iyi <laughs> videolar da gelecek. İyi günler dilerim.